Merhabalar, ben iç hastalıkları uzmanı Doktor Emre Mandacı. Aynı zamanda Manisa Şehir Hastanesi Obezite Bölümü sorumlu hekimiyim. Obezite başta kalp damar hastalıkları, insülin direnci, şeker hastalığı, karaciğer yağlanması, solunum yolu hastalıkları, eklem hastalıkları, psikiyatrik hastalıklar, hatta çeşitli kanserlere neden olarak insan sağlığını olumsuz etkilemektedir. Obezitenin insan sağlığına olan olumsuz etkilerine dikkat çekmek amacıyla her yıl Mayıs ayının 3. cumartesi günü Avrupa Obezite Günü olarak kabul edilmiştir ve bu tarihte obeziteye dikkat çekmek amacıyla çeşitli etkinlikler yapılmaktadır. Obezite insan sağlığına olan etkileri nedeniyle mutlaka tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır. Obezite tedavisinde diyet tedavisi, egzersiz tedavisi, davranış değişikliği tedavisi, ilaç tedavileri ve cerrahi tedaviler uygulanmaktadır. Bu yüzden obezite tedavisi bir ekip işidir. Obezite merkezimizin kurulma amacı da budur. Şehir Hastanesi Obezite Merkezimizde obezite hemşiremiz, diyetisyenimiz, psikologumuz, fizyoterapistimiz ve biz hekimler sizlere obezite mücadelenizde yardım etmekteyiz. Obezite polikliniğimize hafta içi randevusuz bir şekilde hastalarımız başvurabilmektedirler. Obezite polikliniğimize başvuran hastalarımıza öncelikle detaylı bir kan tetkiği yapılmakta. Kan tetkiklerinin ardından hastalıklarına göre ilgili branşlara konsülte edilmekte ve arkasından obezite gruplarımıza hastalarımız dahil edilmektedir. Obezite gruplarımıza dahil edilen hastalarımıza ilk hafta obezite hakkında farkındalık yaratma amacıyla eğitim haftamız düzenlenmekte ve hastalarımız obezite hakkında bilgilendirilmektedir. Eğitim haftamızın ardından hastalarımız haftalık takip süreçlerine alınmaktadır. Haftalık takip süreçlerinde hastalarımız, obezite hemşiremiz, diyetisyenimiz, psikologumuz ve fizyoterapistlerimizle yüz yüze detaylı görüşmeler yapmakta ve tedavileri planlanmaktadır. Fazla kilolarımızla mücadele edelim, sağlıklı kalalım.